Otomobillerde her arabanın kasasına uygun akustiği vardır. Bu akustiği sağlayamazsanız, akustiğe uygun ses sistemini aracın içine monte edemezseniz karşınıza bir sürü sorunlar çıkacaktır. Haliyle bu sorunlardan bir tanesi aracınızın içerisinde istediğiniz sesi alamamaktır. Bunu tabii gerçekleştirmek yine bir uzmanın elindedir. Sizin pratik olarak aracınızın içerisinde başarabileceğiniz, düzeltebileceğiniz bir şey değildir. Fakat bununla beraber kısadan kontrol etmeniz gereken şeyler şunlardır. Amfinizin üzerindeki gain kontrol, volume kontrol dediğimiz potansiyometreler kısık olabilir. Bunu montajını yapan uzman kişi belki atlamış olabilir veya o anda yüklenmemiş olabilir. O açılarak tabii ki istediğiniz seviyeye volümünüzü, sesinizi getirebilirsiniz. Ön kapıdaki monte edilmiş olan hoparlörlerin az ses vermesiyle ilgili veya alt basları kesmesiyle ilgili bazı problemler sıkça karşımıza çıkar. Bu karşımıza çıkan sorun şudur. Hoparlörlere gelen artı ve eksi polarma voltajlar vardır. Bu voltaj kabloları amfinin çıkışında da aynı şekilde artı ve eksi olarak çıkış gösterir. Bu çıkış gösteren voltajı siz hoparlöre, bir kapıdaki hoparlöre doğru monte ettiğinizde ve diğer kapıdaki hoparlöre ters olarak eksiği artıyı ters verdiğinizde otomobillerinizin kapısındaki hoparlörler birbirlerine çarpışarak faz farklılığı yaratır.
I'm a beast when you turn me on. Into the future, Cybertron. Sexy ladies, we got to be
Bu da negatif bir ses almanızı sağlar. Bu negatif ses hem hoparlörünüzün çıkacak olan sesin gücünü düşürmektedir, hem de alt basların tonlamasını kaybetmenizi sağlamaktadır. Bu da bir etkendir tabii ki.